Arkadaşlar şimdiki konumuz ise Efe İncear vardı, biliyor musunuz? Tacize uğradı, TikTok'u bıraktı falan filan, biliyorsunuz. Onunla ilgili bir video var. Efe İncear hayatını kaybetti. Çiğniyor kendini. Ya da ölümden başkası ya. Efe İncear hakkında böyle bir video yapıyorlar arkadaşlar. Benim hakkımda böyle bir video yayınlayacak. Ben de derim ki
Ne zaman öldü? Vah vah. Ben çok iyi adamdım.
ben çok iyi adamdım falan gibi bir yorum yaparım, anladın mı? Başımız sağ olsun, helvam nerede falan gibi. Yani dalgayı alırım. Ama Efe İncear, Efe neydi lan bu? Neyse, o çocuğun bir tane şeyi var. Dayanağı var. Yani Efe İncear'a laf atan arkasında onu buluyor. Bak şimdi.
Şimdi dün biliyorsunuz Efe'nin hakkında bir video yapıldı.
Tamam.
Bugün de ikinci kez paylaşıldı.
10 numara.
Magazin sucukla konuştuk, indiriyorlar videoyu. Ama o öbür arkadaşın ne tür bir kafa yaşadığını gerçekten bilmiyorum. Efe'ye şu an psikolojik şiddet uygulanıyor. TikTok'u bırakma sebebi zaten bu.
Allah.
TikTok'u bıraktığı halde devam ediyorsun. Yasal işlemler kesinlikle ve kesinlikle başlatıldı. Bundan haberiniz olsun ve hiçbir aslı olmayan haberleri paylaşmaktan vazgeçin. Efe'nin sağlığı söz konusu olduğunda arkasında ben varım kardeşim.
Aga be.
Yanan siz olursunuz, ben değil.
Ya arkadaşlar, asılsız haberleri paylaşmaktan vazgeçin diyorsun da ya bunlar haber bülteni değil ki güzel kardeşim. Normal bir videoyu alırsın, paylaşırsın fake hesaptan, tamam bitti gitti. TikTok böyle bir çöplük. Sen eğer ki bunları ciddiye alırsan zaten kaybeden sen olursun. Dediğim gibi öyle biri bir şey mi paylaştı? Ah be ben çok iyi adamdım ya, nasıl ölürüm falan gibi bir yorum yapacaksın, geçeceksin. Anladın mı? Eğer ki bunları ciddiye alırsan burada zararlı olan zaten sen olursun. Al bismillah. <laughs> Az önce dedik ya TikTok bir çöplük. Yani bu TikTok'ta her şey var. Arkadaşlar ben bildiğinmiş olduğunuz gibi buradaki kesitlerimi TikTok'a atıyorum. Yani burada bir cinsellik, evet az da olsa bir cinsellik veriyoruz. Ama YouTube buna bir şey demezken TikTok'un kaldırmış olduğu videoma bak. Öpüşmek ömrü uzatıyormuş. Allah Allah, kim diyor lan onu? Ölümsüz olmaya ne dersin? Ölümsüz olmaya ne mi derim? Ajda Pekkan derim. Ne oldu? Ya öyle ters köşe yaparız. Bak işine abi. Arkadaşlar benim videomu TikTok cinsellik adı başlığında bahanesiyle kaldırıyor. Yani burada cinsellik varmış. Tamam varsa var. Tamam benim videomu kaldırdın kral. Peki TikTok senin izin vermiş olduğun video 10.6 milyon izlenen bir video var arkadaşlar. Burada abla ne anlatmaya çalışıyor acaba?
Adamların ortamına bak. Bizim
Burada ne var?
Merak etme. Maşallahımız var.
Abla neyi anlatmaya çalışıyor ki burada? Orada maşallah geçiyor diye bunu dinsel bir video falan mı sandın TikTok? TikTok kendine gel. Evet, TikTok gerçekten çöp.